Bir hücrede herhangi bir proteinin sentezi ilk defa yapılırken 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinin mutlaka gerçekleşmesi gereklidir? Replikasyon DNA'nın kendini eşlemesidir. DNA eşlenmesidir. Protein sentezi ile bir alakası yoktur. 1 olmayacaktır. 2. Transkripsiyon yani mRNA sentezidir. İlk defa bir protein sentezi yapılacaksa mutlaka mRNA sentezi yapılmak zorundadır. 2 olur. Translasyon ise okumadır. Yani mRNA'daki şifrelerin tRNA tarafından okunmasıdır. Bu da mutlaka olmak zorundadır. Oksijen solunumu ATP üretilmesi olmak zorunda değildir. Bazı canlılar oksijensiz solunumla da ATP üretebilir ve o canlıda protein sentezi olur. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneği olacaktır.